Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emirkan. Bugün sizlerle arkadaşlar Bandicam e, yeni sürümü ve yeni linki güncellendi arkadaşlar. E, eski sürüm artık yani bir işe yaramıyor arkadaşlar benim için. Ben de yeni sürümü indirdim. Şimdi Keymaker'ini falan göstereceğim arkadaşlar. Bu video bayağı bir uzun olabilir. O yüzden tekrardan izleyin arkadaşlar. Bandicam'ımızı açıyoruz. Bandicam'ı ilk önce altta indirme linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bandicam'ımızı açıyoruz. Ee, bir açılsın. Açıldı zaten. Burada kayıtsız yazıyor. Bakın ben kay kaybettim. Bu arada yeni sürümü biraz inceleyelim. Aynen değil mi? Aynen. Hayır. Ee, kayıtımızdaki video falan yeni özellikler gelmedi. Yine aynı ama yani yeni özellikler gelmedi arkadaşlar. Ben nasıl Keymaker yapılır onu tekrardan göstereyim. Yeni link arkadaşlar. Bu arada şöyle bir metin çıkarmam gerekiyor. Çünkü önemli bir şey yazacağım. Şöyle. İndiremezsiniz. Siniz. Ha, dediğim gibi şuradaki şeyi bekletiyorum. Biraz bekleyelim. Hadi engelli arkadaşlarımız olduğu için. Tamam. Bunu da gösterdik. Sizden arkadaşlar bu kanalımız için yani şey arkadaşlar yani bu olması gereken bir şey zaten. Ee, zaten olacak yani. Şimdi nasıl indirilir? İlk Bandicam'ı gösterelim. Arkadaşlar Bandicam'ın e, sitesi var. Bu Bandicam'ın sitesi ben çok kullanırım. Bakın gördüğünüz gibi bura Bandicam'ın sitesi.
Bandicam'ı yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada bir siteye giriyorsunuz. Download Bandicam diyorsunuz. Hemen burada altta iniyor. Sonra Keymaker zip'i ben size açıklamada vereceğim linkte indiriyorsunuz arkadaşlar. E, Keymaker'i açıyorsunuz. Ben şöyle açayım. Bu dosyayı giriyorsunuz. Şu Keymaker yazan dosyayı bu dosyayı arkadaşlar açıyorsunuz. Bak yatta yok yok. Şöyle koyuyorsunuz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet diyoruz. Evet. Burada bir şey bir şey bir şey bir şey yazıyorsunuz ama yani et mail ben yapmayacağım. Ben de olduğu için yani ben yapmayacağım arkadaşlar. Ee, o yüzden de zaten ben yapmıyorum. Zaten neyse. Arkadaşlar zaten ben bu yüzden bir göstereyim dedim. <coughs> E, zaten iyi yani bir şeyler var. Yani bunun yeni sürümü falan gelirse arkadaşlar zaten ben size veririm. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. elli aboneyiz. Yarın akşam bir e, parti plan, plan yani yayında parti yapacağız. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. elli abonelik kanalımız olduğu için yarın yayın yapacağız. İyi günler önden abone olmayı unutmayın. Bay bay.